Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz iki bin yirmi iki model Subaru Outback'i inceleyecek ve test sürüşüne çıkaracağız. Normalde Subaru Outback'ler günlük kullanım için tasarlanmış araçlar, fakat bu Wilderness modeli tamamen off-road özellikleriyle donatılmış. Tabii ki günlük kullanım aracını off-road'a dönüştürürseniz birçok eksik yanları da oluyor. Bugün sizlerle birlikte hem yeni özelliklerini hem de eksik yönlerini anlatmaya çalışacağım. Amerika'da sekiz farklı model ile satışa sunulmakta Subaru Outback'ler. Başlangıç modeli Base yirmi yedi bin dolardan başlıyor ve iki nokta beş litrelik bir motora sahip, atmosferik motor ve dört silindir. Ve beşinci modeli ise bu gördüğünüz Wilderness modeli oluyor. iki nokta dört litre turbocharged ve dört silindir motora sahip, otuz sekiz bin dolardan başlıyor. En üst modeli Touring X T ise kırk bir bin dolardan başlıyor fiyatı. Wilderness'ta olduğu gibi yine iki nokta dört litre turbocharged ve dört silindir motora sahip. Ve aracın incelemesine ön kısmından başlıyoruz. Görmeye alışık olduğumuz bir ön dizayna sahip offroad araçlarında olduğu gibi daha çok plastik madde kullanılmış. Gördüğünüz gibi ön tampon tamamen plastik. Arka tampona baktığımızda yine aynı şeyi görüyoruz ve çamurluklar üzerinde de öyle. Bunlar offroad'a gittiğinizde aracın boyasının bozulmaması için rahatlıkla değişilebilir. Maliyeti çok düşük bir materyal. Hemen ön kısma baktığımızda yine L E D ön farlar, alt kısma doğru geldiğimizde sis farını görüyoruz. Fonksiyonel iki adet vent bulunuyor. Subaru logosu normal Outback'e göre çok daha büyük oluyor bu araçta ve bu kısımlarda gördüğünüz gibi altın rengini görüyoruz. Hatta yan kısma baktığımızda Outback yazısı da altın renginde. Arka kısımdaki tampon üzerinde de öyle. Aracın iç kısmına geçtiğimizde vites kolu üzerinde ve direksiyon üzerinde yine bu rengi görebilirsiniz. Peki özelliği ne bu rengin? Dizaynı dışında <laughs> hiçbir özelliği yok maalesef. Böyle bir altın rengi koymuşlar. Gerçekten dikkat çekiyor ama farklı bir özelliği maalesef yansıtmıyor. Ve aracın yan kısmından devam ediyoruz. Normal Outback'lerde on sekiz inçlik jantlarınız oluyor. Wilderness'te ise on yedi inç, biraz daha küçülüyor. Bu da offroad lastikleri için. Offroad lastikleri iki yüz yirmi beş genişlikte, yan cephesi ise altmış beşlik. Gerçekten çok, e, sert duran lastiklere sahip. Hemen daha önce bahsettiğim gibi üst kısımlar, e, plastik, kolay değiştirilebilir bir materyal. Hemen yan kısma baktığımızda da Subaru Wilderness ismini görüyoruz. Aracın birçok yerine bu logoyu yerleştirmişler ki, e, offroad aracı kullandığınızı, e, tekrardan size hatırlatıyor. Koltuklar üzerinde bunu görüyorsunuz. Yine sürücü kapısı üzerinde ve arka kısımda yine bu logoyu yerleştirmişler. Bununla da bitmemiş. Hemen alt kısma baktığımızda gördüğünüz gibi bu kısımlarda da yine bu logo yer alıyor. Ve offroad aracınız üst tavan rayları ile birlikte geliyor. yedi yüz pound'a kadar taşıma gücüne sahip. Araç hareketsiz haldeyken yaklaşık üç yüz on sekiz kilogram. Bence kamp için ideal.
Buraya çadırınızı kurup rahatlıkla içinde kalabilirsiniz. Ve sırada aracın arka kısmına geçiyoruz. Hemen üst kısımda üçüncü stop lambası bulunuyor. Bu kısımda ise silecek yerleştirilmiş. Yine bu sileceği alt kısma yerleştirmeleri çok daha iyi olurdu. Dizayn yönünden böyle çok sırıtıyor. Hemen orta kısımda yine öndeki logoya göre biraz daha küçük bir Subaru logosu bulunuyor. L E D arka farlar gördüğünüz gibi bu kısımda da all-wheel drive dört çeker olduğunu gösteriyor. Bütün Subaru Outback'ler dört çeker olarak geliyor. Alt kısımda da önce bahsettiğim gibi plastik e, arka tamponu görüyoruz. Hemen alt kısımda gizlenmiş iki adet de egzoz çıkışı bulunuyor. Aracın anahtarı oldukça sade, yan kısımlar gri renkte gayet güzel duruyor. Üst kısımda aracı kilitleme, hemen bu kısımda gördüğünüz logo üzerinden de kilidi açabiliyorsunuz. Bu kısımdan da arka bagajı açma. Sırada bir de arka bagaja bir göz atalım. Oldukça büyük bir bagaj hacmi sizi bekliyor. dokuz yüz yirmi litre. Alt kısma baktığımızda plastik bir materyal bulunuyor. Böylelikle çizilmeleri engelleyecektir. Hemen orta kısımda Outback yazısı var. Her iki kısımda da sağda ve solda birer adet yine depolama yeri var. Ee, yuvarlanacak eşyalarınızı bu kısımlara koyabiliyorsunuz. Fileli kısmı da mevcut. Hemen sağ kısımda on iki voltluk bir şarj yeri de var. Tavan kısmında bir adet ışık. Alt kısma baktığımızda karşınıza bir adet yedek lastik çıkıyor. Gayet iyi çünkü offroad'da böyle bir şeye gerçekten ihtiyacınız olacaktır. Ve aracın motor kısmına geçiyoruz. iki nokta dört litre turbocharged motora sahip dört silindir, iki yüz altmış beygir gücünde ve üç yüz yetmiş altı Newton metre torka sahip. Yakıt deposu yetmiş litre ve şehir dışında sekiz nokta dokuz litre yakıyor yüz kilometrede. Şehir içinde ise on nokta dokuz. Aracın uzunluğu dört nokta sekiz metre, genişliği ise neredeyse bir nokta dokuz, yükseklik ise bir nokta yedi. Aracın ağırlığı bin yedi yüz seksen dokuz kilogram, sıfırdan yüzesi ise altı nokta yedi saniye. Tabii performans aracı değil, bu bir off road ve günlük kullanım için tasarlanmış bir araç. Bence performans yönünden de hiç fena değil. Ve sırada aracın iç kısmına geçiyoruz. Gerçekten çok detaylı bir dizayna sahip, devasa bir de ekranı var. Birazdan o ekrandan da bahsedeceğim. Kapı kısmına baktığımızda deriyi görüyoruz. Bunlar gerçek deri değil, sentetik deri koltuklarda olduğu gibi. Ve kapı kulpu ise gümüş renginde plastik, etrafı ise güzel bir dizayna sahip. Alt kısma doğru geldiğimizde bir adet içeceklik yer ve bir de hoparlör görüyoruz. E, koltuklar ise bahsettiğim gibi sentetik, deri değil. Tabii off-road aracı böylelikle daha dayanıklı oluyor. Baş kısmına baktığımızda yine Subaru Wilderness logosunu görüyoruz. Aracın direksiyonu oldukça iyi. Deri dikişler ise yine altın renginde, tabii kaçırmamışlar bu fırsatı. Evet, gördüğünüz gibi yine direksiyon üzerinde de yer alıyor. Vites kolu üzerinde olduğu gibi hiçbir özelliğe sahip değil. Sadece renk tasarımı. Ee, ön kısma baktığımızda hemen sağda ve solda iki adet analog gösterge var. Sol kısımda takometre, sağ kısımda ise hız göstergesi. Ortada ise küçük bir dijital ekran var. İstediğiniz özellikleri bu kısma yansıtabiliyorsunuz. Direksiyonun hemen arkasında kulakçıklar manuel kullanmak isteyenler için. Sol kısımda ise ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sağ kısımda ise cruise kontrol ayarlarını direksiyon üzerinden oldukça iyi. Hemen bu kısımda iki adet kol var. Sinyal kolu ve silecek kolu bulunuyor direksiyonun hemen arkasında. Ve arka bagajı açmak için de bir de otomatik düğme yerleştirilmiş hemen sol alt kısma. E, fanları ise hemen ekranın sağına ve soluna yerleştirilmiş iki adet küçük fan bulunuyor. Ee, birçok off-road araçta daha önce bahsettiğim gibi beklenen özellikler bu araçta yok. Mesela diferansiyelleri kilitleme gibi bir özelliğiniz bulunmuyor maalesef ya da four high, four low gibi özellikler yok. Aracın e, yüksekliği normal Outback'lere göre bir inç daha fazla, yaklaşık yirmi beş milimetre daha yüksek oluyor. Toyota four runner'la aynı oluyor yükseklik ama maalesef Toyota four runner'ın özelliklerine, off-road özelliklerine sahip değil e, bu araç. Sırada bir de aracı çalıştırıp bir de ekrana göz atalım.
Gördüğünüz gibi devasa bir ekrana sahip birçok uygulama bulunuyor. Apple CarPlay ve Android Auto özellikleri de var. Şöyle birkaç özelliği ekrana yansıtmaya çalışayım. Biraz yavaş ekran gördüğünüz gibi tepkileri ama gayet güzel duruyor. Buradan tekrar Home button'a dönelim. Gördüğünüz gibi ekstra shortcut'lar da ekleyebiliyorsunuz. Tabii uygulamalar kısmından da birçok farklı uygulamayı aracınıza indirebilirsiniz. Gayet iyi büyüklükte. Eksik yanı ise şurada gördüğünüz tuş. Bu tuşun normal bir şekilde yerleştirilmesi lazım. Sadece ekranda değil, otomatik motoru açıp kapama. Gerçekten birçok tuşun e, burada e, olması gerekiyordu dijital ekran yerine. Çünkü offroad'a gidiyorsunuz, böyle özelliklerin olması lazım. Sürüş modlarını da nitekim öyle yine bu ekrandan yapmanız gerekiyor. Ee, ısıtmalı koltuklar, soğutmalı koltukları da çalıştırmak için bu kısımlardan yararlanıyorsunuz maalesef. Hemen yan kısımda tuşların olması çok daha iyi olurdu. Ama klima tuşlarını yan kısma ekleme fikrinde bulunmuşlar. Bence iyi bir özellik çünkü birçok kişi bunların, e, hemen ekranın yan kısmında tuş olarak mevcut olmasını istiyor. Yani sıcak bir havada bu ekrana girip onu aramanıza gerek kalmıyor. Kolaylıkla buradaki tuşlardan ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bu kısımdan aracınızla ilgili bilgileri ekrana yansıtabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok şeyi bu kısımdan da kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca My Subaru uygulamasına girip buradan isterseniz şuradaki uygulama üzerinden randevu alabiliyorsunuz ya da yolda yardıma ihtiyacınız varsa Roadside Assistance'a tıklayarak bu işi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen sol kısımda bulunan arabacığın üzerine bastığınızda yine aracınızla ilgili özellikler ortaya çıkıyor. X modu sürüş modları oluyor. üç farklı sürüş moduna sahip. Ee, bu bütün, e, Outback'lerde mevcut olan bir özellik. Farklı özellikler de hemen bu kısımlarda bulunuyor. Sürüş asistanı ve diğer özellikler diye bu kısma yerleştirilmiş. Çok farklı özelliklere sahip değil ama uygulamalar üzerinden bunu gerçekleştirebilirsiniz uygulamaları indirerek bu araçta. Hemen alt kısma baktığımızda iki adet U S B girişini görüyoruz. Bir adet de üç nokta beş milimetrelik bir, e, giriş mevcut. Hemen bu kısımda bir de kamera bulunuyor. Bu kısma tıkladığınızda kamera açılıyor. Çözünürlüğü oldukça düşük bir kamera ama büyüklüğü gayet iyi. Elektronik el freni, vites kolu da gayet iyi. İki adet içeceklik yeriniz mevcut. Kol dayama kısmı gayet iyi ve rahat. Dikişler yine altın. Bu kısmı kaldırdığınızda küçük bir depolama yeri sizi bekliyor. Bunu da kaldıralım. Daha büyük bir depolama yeri sizi bekliyor bu kısımda. Gördüğünüz gibi on iki voltluk bir de şarj yeri mevcut. Gayet iyi, standart bir özellik.
Ve sırada en sevdiğim bölümlerden birine, arka koltukları deneme kısmına geçiyoruz. Ön koltuğu kendi boyuma göre ayarladım. Ön koltuk ile dizim arasında hiç mesafe yok. bir doksan ve üstü için ideal olmayabilir ve bir yetmiş civarı yükseklikte iseniz rahatlıkla arka kısımda oturabilirsiniz. Başım ile tavan arasında iki parmaklık mesafe var. Baş mesafesi oldukça iyi ama diz mesafesi biraz dar diyebilirim. Orta konsolda iki adet ısıtmalı koltuk düğmesini görüyoruz ve iki adet de U S B girişi var. Ve aynı zamanda fanlar. Kol dayama kısmını açtığımızda iki adet içeceklik yer var. Gayet iyi duruyor.
Ve sırada sürüş kısmına geçiyoruz. Hadi bir off road aracını çalıştıralım.
Aracın yüksekliği oldukça iyi ama bir S U V kadar yüksek hissettirmiyor araç. Daha çok bir vagon araçmış gibi bir hissiyat veriyor. Hızlanması hiç fena değil. Görüş açınız da oldukça iyi bu araçta. Dikiz aynalarınız üzerinde bir de kör noktalarınızı size haber veren sinyal bulunuyor. Dönüşler de oldukça yumuşak. Dönüşleri gayet iyi alıyor araç diyebilirim. Offroad lastiklerine sahip olmasına rağmen sürüşü bence çok pürüzsüz. Günlük araç kullanıyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ve normal Outback'lere göre aracın içi, e, tamamen aynı dizaynı dışında. Sadece bir yükseklik kazandırılmış bir inç gibi. Lastikler farklı, birazcık da iç dizaynda farklılık var. Dijital ekran büyüklüğü oldukça iyi. Birçok özelliği bu kısma da yansıtabiliyorsunuz. Ve hemen önünüzde de küçük bir dijital ekran var. Hızınızı gösteren, bunu farklı özelliklere de çevirebiliyorsunuz. Ee, zaten ben analog göstergeleri daha çok seviyorum böyle off-road araçlarında. Aile aracı olarak da düşünülebilir, e, bu araç. Fakat Türkiye'de satışta değil maalesef Subaru Outback'ler. Ama ileride gelebilir çünkü Amerika'daki başlangıç fiyatı yirmi yedi bin dolar. Tabii ki Türkiye'ye geldiğinde bu fiyat iki katına çıkabilir vergilerden dolayı. Bence gayet rahat bir araç. Offroad özellikleri de var. Yaklaşma açısı bu araçta yirmi derece. Normal offroad araçlarında bu otuz üzeri oluyor. Tabii ki, e, aynı, e, body kullanıldığı için normal Outback'le, e, sadece offroad aracı lastiği taktığınızda tabii ki offroad aracına dönüşmüyor <laughs> araç maalesef. Birçok özellik eklenmiş gerçekten bu araca. Boş bir araç değil. Yine böyle tamamen offroad aracı değil. Bunu daha çok böyle şehir dışında yaşayanlar, e, alabilirler ya da işte kampa gitmek için kullanılabilir. Ama kayalıklara tırmanmak ya da böyle tamamen offroad için düşünüyorsanız bence ideal bir araç değil maalesef.
Direksiyon kontrolü de oldukça rahat. Yol tutuş da çok iyi. Süspansiyonlar zaten mükemmel. Sadece dijital ekran üzerinde yerleştirilmiş birçok özellik var. Bunların tuş halinde olması da çok iyi olurdu. Özellikle off-road özellikleri açısından bunların kolaylıkla e, accessible, yani kolaylıkla, rahatlıkla ulaşılabilir olması lazım. Bir de aracın koltukları oldukça rahat. E, genelde off-road araçlarında koltuklar rahat olmuyor ama bu araçta bunu diyebilirim. Dün daha çok kullanma fırsatım oldu bu aracı ve dikkatimi çeken ilk özelliği koltukların rahatlığıydı. İkinci özelliği ise e, lastiklerin, yani size off-road aracı kullanıyor gibi hissettirmemesi.
Şurada durmaya çalışayım. Şu an trafik gelmiyor arka kısımdan. Gördüğünüz gibi aktif hale geldi sürüş modu. Bir de hızlandıralım aracı. Sıfırdan yüzesi bu aracın altı nokta yedi saniye. Hiç fena değil. Böyle bir araca göre hızlanma. Gaza tepkileri oldukça iyi. Aracı tekrardan bu kısımda bir hızlandıralım. Gayet iyi. Şu an doksan milin üzerine çıktı ve yüz mil. Bence hızlanması süper.